Mutfağımdan herkese merhaba. Bugün yine en hoşunuza giden tariflerden biriyle geldim. Şipşak bir tarif. Evet, hemen 5 dakikada, yani bilemediniz 10 dakikada harika bir meze yapacağız mantarla ve inanın çok lezzetli oluyor. Hemen yapımına başlayalım diyorum. Öncelikle mantarlarımı güzelce soydum ve dilimliyorum. Şöyle biraz hafif kalın doğradım çünkü piştikten sonra kendini çeker diye. Şimdi baharatlandıracağız. Biraz karabiber, kekik, sarımsak tozu, biraz kajun baharatı ve susam koyuyorum. Dilediğiniz baharatı koyabilirsiniz tabii. Bu tamamen sizin damak tadınıza kalmış. Ve 3 yemek kaşığı kadar soya sosu. Soya sosu kullandığım için tuz kullanmadım. Şimdi biraz da zeytinyağı. Ve eski kaşar kullanacağım, parmesan da olur. Sert bir peynir yani. Ve karıştırıyoruz. Her tarafına gelmesini istiyorum tüm malzemenin. Mantarlarımı iyice kaplasınlar. Ve airfryer'e atacağım şimdi. Airfryer'da kızartacağım. İsterseniz fırında da yapabilirsiniz. Mantarlar güzel kızarırken altına da şöyle yine peynirden bir sos yapmak istedim. Azıcık labne peynirini şöyle güzelce karıştırdım. İçerisinde birazcık sarımsak ya da ona da sarımsak tozu koymuştuk. Birazcık sarımsak tozu koyuyorum. Biraz böyle aroma versin, ferahlık versin diye limon kabuğu. Ve mantarlar da gördüğünüz gibi muhteşem kızardı. Biraz da maydanoz. Biraz da zeytinyağı gezdirelim. Üzerine de arzu ederseniz biraz daha eski kaşar ya da parmesan. İşte hazır peynirle ızgara mantarın birbirine ne kadar yakışacağını tahmin edemezsiniz. Aslında tahmin edebilirsiniz. Nasıl mı? Güzel bir pizza düşünün. Peynirli mantarlı bir pizza düşünün. Ne kadar birbirlerine yakışırlar değil mi? İşte o tadın daha fazlasını hamursuz bir şekilde bu mezede alacaksınız. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı da lütfen yazın. Sabırsızlıkla bekliyorum. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın.
Abone olurken abone ol butonunun yanında ufacık bir zil butonu var ya, işte onu da tıklarsanız eğer ben böyle yeni tarifler paylaştığımda hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel, lezzetli mi lezzetli ama bir o kadar kolay tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.